Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere tablomdan çıkan atları tabi. Birinci koşusu maiden dişiyle başlanıyor. 4 nolu safkan AGF doğru kazanması gereken bir yarış. Yarış görme avantajı bu atta. Eksik yarışlarıyla burada olan iki safkan rakip olarak çıkıyorlar. 8 sürpriz grubun en kaliteli atı çıktı. 10, 3, 9 sıralamam bu şekilde gidiyor. Tabii yeni koşan atlardan yüksek AGF çıkar ise ilerleyen saatlerde yarış başlamasına doğru değerlendirebilirsiniz. Bunları da göstermiş olayım. İkinci koşu şartlı dişi zor bir yarış gördüm. 4 favori kum yarışında. Grup birbirine çok yakın. Kalite handikap puanları da yakın. Yani favori de kazanır. Diğer herhangi bir atta kazanabilir. Dileyen tek kullanır ama ben burada at yazılması taraftarıyım ki tarama yapılmalı. 5, 4, 2, 6, 7 ön planda tuttuğum safkanlar oldular. 1-3 daha iyi yarış kazanabilir. Böyle bir ters grup. Üçüncü koşu tekrar meydanı geldi. Burada da yüksek AGF var. 5 grubun en kaliteli atlarından biri. Yarış görme avantajı 5 yaşında. Şartlar lehine. Şirkete koşmazlarsa kazanır. Bu da tek olur. 7-2 AGF'ler doğru gene. 7-2'de sürpriz ihtimalle atlar. Dördüncü koşu şartlı dişi yarışta 6 nolu safkan favori kazanabilir. Bu 6 da doğru AGF'lerden. Rakibini 2 nolu safkan son yarışını kazanan grubun kaliteli atlarından çıkan 2 olarak gördüm. At yazmak isteyen arkadaşlara öneririm. Diğer atlar bu iki atın da eksik koşması halinde devreye girerler. 3, 7, 8, 4 gibi safkanlardan hatta 5-1 bunları tercih etmenizi öneririm. Beşinci koşu tekrar şartlı yarış, satış koşusu, çim yarışı. Favorisini olduğu gibi bıraktım, favori kaldı ama grup gene handikap puanları açısından baktığında yakınlar, çok yakınlar birbirlerine. Grubun en kaliteli atına da Irat Ortiz biniyor. O da 4. sırada AGF'de. Bu saat itibariyle diyeyim. 3. 6'nın ciddi rakibi olur. Onun da geçme potansiyelini barındırır. Bunlar kumdan dönen atlar da var. Kum handikapları var bunların içerisinde. İşte çime döndüklerinde tablo şaşıyor. O yüzden de çok emin bir şey söyleyemiyorum. 6, rakip 3, 7 sürpriz, 1, 2, 4, 5 bunlardan da tercih edebilirsiniz. Kalitesi yakın olan safkanlar bir arada.
6. koşu satış sentetik pistte koşulacak. Bu satış koşusunda 5 nolu safkan, yani direkt teklerden çıkıyor. AGF az AGF almış ama kazanır da çıkan bir safkan. İşte bu tip atlarla kayba gidiyorlar. 5 yaşında avantajlı, son yarışları ikincilik, kaliteli. Çok fazla kayba gitti bu tip atlar. Bilmiyorum ne yapacaklar ama tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem çünkü tek olur vaziyette. Bu şirkete koşarlar düşüncesindeyim. O zaman da 9 Irat Ortizli kalitede kalan, 2 kazancı yüksek formda safkan. Bunlara yarış gidebilir. Ve sürpriz artık bunlardan sonra 4, 7 başta olmak kaydıyla 7 grubun en kaliteli atı, 4, 7, 8, 1, 11 varsa bu grupta gördüğünüz diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. Gitmezlerse, satışa gitmezlerse kazanır tek olur. Yoksa sürpriz bir atla çıkartabilir bu satış koşusu. 7. koşu Maiden 5 nolu safkan, yarış görme kazancı olan bir safkan ve kaliteli bir at durumunda. AGF doğru, bu da kaybetmezse kazanır. 4-7 yeni koşan atlar AGF almışlar. Murat Ortiz, Luis Sanz. Onlar ilk etapta onlar rakip olur. 3 gene kazancı yüksek safkan. 8. koşu şartlı dişi 6 nolu safkan burada. Yüksek AGF. Ben de grubun kaliteli atı çıktı. Gene Irat Ortiz'de tek olur vaziyette start alıyor. Yani bu AGF'yi devam ettirirse kazanması gerekir. Normalde de tek çıkıyor zaten. Eksik koşulursa dişi yarışı sürprize açık yarıştır dişi yarışları gene. 6 eksik koşarsa yarın at yazacak arkadaşlara 4'ü sürpriz yapar. Öncelikle 4'ü öneririm. 5'i gene formu iyi olan, kazancı olan safkan 5'i, 8, 9, 3 gibi atlardan tercihen yazmanızı öneririm. Tabi diğer atlardan tuttunuz. 9. ve son koşu satış çim yarışı Maiden, her şey var yani bu yarışta da. Bu tip yarışlarda da sürpriz çıkabiliyor. Ki tablo çim yarışı olduğu için şaştığı zamanlar çok oldu. O yüzden çok fazla yine direkt bir şey söyleyemeyeceğim ama hani tabloya bakarsam kazanacak at Irat Ortiz 6. Grubun kaliteli atı. Diğer at kardeşi biniyor. O da kalitede kaldı. Son yarışlar ikincilik 15. Çıkacak atlar da olur burada. Bu iki at ciddi anlamda ön plandalar. Az atla geçecek arkadaşlara son aya Ortiz kardeşlerden birinin kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. 3, 5, 13, 11, 2 sıralamam artık böyle gidecektir. Yani bu maiden koşuyu bu iki safkan eksik koşarsa yerlerine bunlardan biri geçer. Ve diğer grup 7, 14, 16 AGF almışlar 10, 4. Yani bunların Yazımını size bırakacağım. Tamamen artık şansa. Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.